Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz gibi yeni bir video ile karşınızdayım. Bu sağa sola gittiğinizde Survival'da veya işte Survival'da veya bir serverda evinizi kaybederseniz yapabileceğiniz çok kısa bir şekilde yapabileceğiniz bir ev. Normalde yürürken falan her yerde bu mantarı bulabilirsiniz ama tabii ben kreatifde olduğum için şu anda yerleştiremiyorum. O yüzden bunun üstüne yerleştirdim ama siz ormanlarda falan her yerde bulabilirsiniz. Bu küçük evi yapmak için gereken şey bir mantar. Bir tane de kemik tozu sadece. Üstüne kemik tozuyla bunu büyüttüğünüzde bu tip bir şey çıkıyor karşınıza. Bunu hemen bir bloğunu kıyıp elinizde hangi blok varsa, mesela kırık taş var diyelim. Madendesiniz çünkü madende bazen taşın üstünde falan bulunuyor. Ya da madenin önündesiniz mesela. Hemen kırık taşla burayı doldurup buraya küçük bir kapı koyar. Biraz da meşaleyle evinizi şöyle aydınlatabilirsiniz. Ve alın size hiç uğraşmadan çok güzel bir ev. Ve zaten burayı kırdığınızda size mantar çıkar. Onunla kendinize yemeği sağlayabilirsiniz, mantar çorbası falan. Ve buraya da crafting table'lar, yatak falan. İlk geceyi de böyle geçirebilirsiniz. Yakında yeni videolar gelecek. Beni izlediğiniz için